Herkese merhaba.
Süper bir video ile
Sizlerleyiz.
Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Korkut ve Teşkilat karşı karşıya geldikten sonra neler yaşanacak?
Korkut.
Neden böyle bir şey yaptı?
666 ne? Davut.
Kim? Davut kaçıncı bölümde diziye dahil Gölgesiz'in yapacaklarından sonra Bahar'ın başına neler gelecek?
Olacak? Bahari.
Bekleyen tehlikeli olaylar
Teşkilat. Dizimize kimler katılıyor? Teşkilat. Dizimizden kimler ayrılıyor? Teşkilat.
Dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Teşkilat dizimizin sezon sonunda final yapmasını
İstemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım.
Kimler Teşkilat dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor? Geçtiğimiz analiz videolarımızda söyledilenler bir bir gerçekleşti ve Teşkilat şirketin önemli bilgilerini ele
Geçirdiler.
Ama daha da önemli bir olay ortaya çıktı.
666.
666'nın ortaya çıkmasıyla birlikte aslında bilgilerin hiçbir öneminin olmadığı ortaya çıktı. Çünkü 666 tüm dengeleri değiştirecek ve tüm gücün olduğu şey 666. Bu sebepten dolayı da Korkut Teşkilatı durdurmak için karşılarına çıktı. Yaşanılan bu olaydan sonra dizimizin yeni bölümlerinde yine bizlere ters köşe yapılan olaylar gerçekleşecek. 666 ile ilgili detaylar ortaya çıktıktan sonra çok önemli bilgiler ortaya çıkacak. Teşkilat dizimizin son bölümünde aslında şirketin tüm bilgileri ele geçirildi ama daha sonrasında 666 olayı ortaya çıktıktan sonra o bilgilerin hiçbir öneminin olmadığı anlaşıldı. Devamında ise 666'nın ne olduğunun anlaşılabilmesi için Korkut teşkilata bir mesaj verdi ve karşılarına çıkıyor. Burada teşkilatı yani Altayları durduracak ve geri çekilmelerini
İsteyecek.
Yaşanılan bu olaylardan sonra dizimizin yeni bölümlerinde 666'yı çözmek için büyük bir mücadele verecek. Ayrıca dizimizin yeni bölümlerinde dizimize çok sayıda düşman karakter
Katılacak.
Sürpriz vedalarda olacak.
666.
İle ilgili gerçekler ortaya çıktıktan sonra herkesi şaşırtan olaylar
Yaşanacak.
Geçtiğimiz analiz videolarımızda
Defalarca söylemiştik. Hayatın Bahari
kullanmak için yanına çektiğini söylemiştik ve bu olayı son bölümde Rutkay ve Hayat karşılaşmasında gördük. Hayatın tek bir amacı var. O da
Hedeflerine ulaşmak.
Uğur'da kızını bile
Harcayabilsek.
Bunu Rutkay'a söyledi. Şimdi kapsülü ve projeyi elde edebilmek için Bahar'ı kullanacak ve Bahar'ı Cevher Başkan'a karşı kullanacak.
Dizimizin
Yeni bölümlerinde Bahar'ın başına gelecek kötü olaylar dizinin gidişatını tamamen
değiştirecek.
Bahar annesinin aslında çok kötü birisi olduğunu anlayacak ama işten geçmiş olacak. Korkut ve Cevher Başkan Bahar'ı kurtarmak için büyük bir mücadele içerisine girecekler. Dizimizin yeni bölümlerinde Bahar kurtulacak ve tekrardan Cevher Başkan ve Korkut'un yanında olacak. Artık annesini hiç
İstemeyecek. Dizimizin ilerleyen
bölümlerinde bu olay gerçekleştikten sonra Korkut ve Bahar için güzel olaylar
yaşanacak.
Son bölümde Korkut, Hamdi ve Ejder Rusya'ya giderek kızı getirdiler. Orada ise mücevheri bırakmıştılar. Ama Ejder gizlice mücevheri alıp tekrardan Türkiye'ye getirdi. Türkiye'ye getirdikten sonra o mücevherleri Suzan'a verdi. Suzan bu mücevherleri Rutkay'a yakalatacak. Rutkay olayları anladıktan sonra aslında Ejder ile Suzan arasında bir ilişki olduğunu anlayacak ve bu ilişkiyi çözdükten sonra Ejder ve Suzan'ı
Öldürmek isteyecek.
Eder'e bir şey olmayacak ama Suzan karakteri ölerek diziye veda edecek. Suzan'ın ölmesiyle birlikte artık Ejder tamamen Korkut'la birlikte olacak ve birlikte hareket edecek. Ejder Suzan'ın ölmesinden sonra Rutkay'ı öldürmek
İsteyecek.
Büyük ihtimalle dizimizin
İlerleyen bölümlerinde olarak dizi
veda eden bir diğer karakter de Ejder olacak. Teşkilat dizimizin son bölümlerinde Huzlarda olan serisini tekrarda dahil olması ile birlikte kraliçeyle ilgili birkaç olay gösterilmişti ve geçmişte kraliçenin yaptıkları ortaya
çıkmıştı.
Yaşanılan bu olaylardan sonra
İzleyiciler kraliçenin yaşayıp
yaşamadığını da merak ettiler.
Kraliçe
İle ilgili geçtiğimiz sezon çok önemli olaylar yaşanmıştı ve düşman karakter olmasına rağmen izleyicilerin çoğusu tarafından seviliyordu ve kraliçenin şimdi diziye geri dönüp dönmeyeceği ise merak konusu oldu. Bununla ilgili hem oyuncu tarafından hem de yapım şirketi tarafından herhangi bir şekilde bir açıklama gelmedi. Setten de kraliçenin geri döndüğüne dair bir bilgi
Paylaşılmadı.
Büyük ihtimalle de kraliçe Teşkilat dizimize geri dönmeyecek ve onunla ilgili yeni olaylar yaşanmayacak. Kraliçe defteri geçtiğimiz sezon tamamen
Kapandı.
Kraliçenin geriyle ilgili hiçbir bilgi gelmedi. Bu sebepten dolayı da kraliçe kesinlikle Teşkilat dizimize geri dönmeyecektir.
Bununla
İlgili yaşanılan olaylar bitti ve şimdi asıl olaylar Gölgesiz ve Davut
Çevresinde gerçekleşecek.
Rutkal'ın işinin biteceği ve Altay'ın da Rutkay'ı öldürmesiyle birlikte tüm her şeyin biteceği ve artık evlilik olayında
Gerçekleşmeyeceğini Hilal Altay'a
söylüyor. Yaşanılan bu olaydan sonra
Hilal'in diziye veda edeceğini ve dizi
yeni bir kadın başrol oyuncusunun
geleceği konuşuluyor.
Yapılan bu haberler kesinlikle doğru değildir.
Hilal diziden ayrılmıyor. Rabia Soytürk
Dizimizde olmaya devam edecek. Sosyal Medyadaki ve haber sitelerindeki bu bilgiler kesinlikle doğru değildir. Dizimizin yeni bölümlerinde Hilal ve Altay için çok önemli olaylar yaşanmaya devam edecek. Bu ve buna benzer daha çok videonun
Gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone
olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi
unutmayalım.
Bir sonraki videomuzda
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Teşkilat dizimizin son bölümünde aslında şirketin tüm bilgileri ele geçirildi ama daha sonrasında 666 olayı ortaya çıktıktan sonra o bilgilerin hiçbir öneminin olmadığı anlaşıldı.
Devamında
İse 666'nın ne olduğunun anlaşılabilmesi için Korkut teşkilata bir mesaj verdi ve karşılarına çıkıyor. Burada teşkilatı yani Altayları durduracak ve geri çekilmelerini
isteyecek.
Yaşanılan bu olaylardan sonra dizimizin yeni bölümlerinde 666'yı çözmek için büyük bir mücadele verecek. Ayrıca dizimizin yeni bölümlerinde dizimize çok sayıda düşman karakter
Katılacak.
Sürpriz vedalarda olacak.
666
İle ilgili gerçekler ortaya çıktıktan sonra herkesi şaşırtan olaylar
Yaşanacak.
Geçtiğimiz analiz videolarımızda
Defalarca söylemiştik. Hayatın Bahar'ı
kullanmak için yanına çektiğini
söylemiştik.
Ve bu olayı son bölümde Rutkay ve Hayat karşılaşmasında gördük. Hayatın tek bir amacı var. O da
Hedeflerine ulaşmak.
Uğur Z'ni bile harcayabilecek. Bunu Rutkay'a söyledi. Şimdi kapsülü ve projeyi elde edebilmek için Bahar'ı kullanacak ve Bahar'ı Cevher Başkan'a karşı kullanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde Bahar'ın başına gelecek kötü olaylar dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Bahar, annesinin aslında çok kötü birisi olduğunu anlayacak ama işten geçmiş olacak. Korkut ve Cevher Başkan Bahar'ı kurtarmak için büyük bir mücadele
İçerisine girecekler.
Dizimizin yeni bölümlerinde Bahar kurtulacak ve tekrardan Cevher Başkan ve Korkut'un yanında olacak.